Merhaba.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Hüseyin.
Hüseyin, milli maçı izledin mi?
İzledim.
Nasıl yorumlarsın?
Yani şimdi Türk milli takımında yabancı teknik direktörün olması bir kere yanlış. Çünkü bir Almandı değil mi? Kuntz. Şimdi Alman teknik direktörü getirmeleri başlı başına yanlış atıyorum. Şimdi biz bir Avrupa Şampiyonası'na katıldık. Almanya ile önemli bir maça çıkacağız mesela. Şimdi milli duygular içerisinde Kuntz ne kadar başarılı olabilirdi ki zaten? Şu anda da durması yanlış. Dünkü kadro seçimi tamamen yanlış. Yani yenilmemiz bir tesadüf değil zaten. Yenileceğimiz belliydi.
Uğurcan'ın performansını nasıl değerlendirirsin?
Uğurcan'ın gollerde hiçbir hatası yok. Yani zaten Türkiye'nin şu anda en iyi kalecisi. Avrupa'da da önemli kalecilerden biri. Büyük bir ihtimalle yüksek bir bonservis bedeliyle satacağız onu. İnşallah gitmez ama. Seneye Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz şampiyon olup. İnşallah kadroda tutabiliriz onu.
Burak Yılmaz'ın penaltısını nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Burak Yılmaz Trabzon'dan giderken olaylı bir şekilde ayrıldı ama Burak Yılmaz, şimdi sahada Burak Yılmaz varken başka hiçbir futbolcu kullanamadı zaten. Kaçacaktı, kaçtı o. Yani Burak'ı burada kötülemenin bir anlamı yok. Burak varken Burak kullanacaktı zaten onu.
Peki skor beklediğin gibi miydi?
Ya ben şimdi milli duygular içerisinde izlediğim için beklediğim gibi olmadı.
Kaç bekliyordun?
Yani ben galip geleceğimizi umuyordum.
Üzdü mü peki seni bu skor?
Yo, üzmedi. Gerçekleri gördük.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Merhabalar.
Merhaba, ben Muammer Gençoğlu.
İsminizi öğrenebilir miyim? Muammer Bey, milli maçı izlediniz mi?
Evet.
Nasıl yorumlarsınız?
Vallahi ben yorumlayacak bir şey yok. Milli takım şeyin antrenörün elinde değil ki.
Yani skoru nasıl buldunuz? Beklediğiniz gibi miydi?
Hayır. Hayır. İlk etapta ben <clears throat> neydi o takımın ismi?
Portekiz.
Portekiz. Evet, Portekiz'i ben daha çok güçlü zannediyordum. Ama istediğim gibi değildi. Yani milli takım onu elemesi lazımdı.
Uğurcan'ın performansını nasıl buldunuz?
Fena değil. Güzel. Yani aslında o kafa golünü kurtarabilirdi bence. Bence yani diyorum ama güzeldi, iyiydi. Da Burak Yılmaz o topu, o penaltıyı kaçırmasaydı ben bu turu atlayacağımıza emindim yani.
Penaltıları nasıl değerlendirirsiniz?
Penaltı doğru karar. Doğru karar. Penaltılar doğru karar. Yani aslında milli takım aslında yani o 1 2 3 tane topçumuz var bizim. Onlar bilmiyorum onları nasıl oynatıyorlar. Kendi takımlarında oynayamıyorlar. Orada nasıl oynuyorlar onu bilemiyorum.
Peki federasyon ve hoca hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya onlarla bir şey düşünemiyorum. Onların düşünceleri ne olduğunu da biz de anlamıyoruz ki. <laughs> Biz de bilmiyoruz yani. Ne dersen de. <laughs> Yani konuşmaya değmez yani, bilmiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba, İsmim Ahmet.
İsminizi öğrenebilir miyim? Ahmet Bey, milli maçı izlediniz mi dün akşam?
İzledim.
Nasıl yorumlarsınız?
Ya şöyle yani bizim takım sahaya bir kere ezik çıktı. Yani yenilmiş çıktı ilk 20-25 dakika. Hatta ben golü yedik, kanal değiştirdim.
Tabii dayanamayıp geri döndüm ama ilk yarı zaten yok sayın. Ya ilk yarıda iyi bir oyuncu var mıydı? Bence yoktu.
Skoru nasıl buldunuz?
Skor şöyle insaflı bir skor bence. Hele bir de penaltı kaçırdıktan sonra 3-1 yenilmek bizi biraz <laughs> ne bileyim acımızı hafifletti gibi bir şey oldu.
Uğurcan'ın kurtarışları hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Ya şöyle Uğurcan bir şey kurtarmadı. Yani 7 gollerde hatası yok belki ama kurtarışı da yok. Yani maçı çevirecek bir hamlesi olmadı Uğurcan'ın.
Peki federasyona ve hocaya inanıyor musunuz?
Ya ben federasyona inanmıyorum. Niye? Çünkü Türk zihniyeti. Ama hocaya inanıyorum. Niye? Alman zihniyeti. Ya hoca da biraz şeylerden etkilendi. Bence çıkardığı defans kurgusu biraz sıkıntılıydı. Mesela Ozan Kabak'ın yerine Kaan Ayhan olabilirdi. Daha mücadeleci. Merih Demiral çok iyi lanse ediliyor ama benim hiç beğendiğim bir oyuncu değil. Ya izlersen çok büyük hataları var. Ne bileyim, hoca elinden geleni yapıyor ama. Şenol Güneş dönemine göre, daha önceki dönemlere göre daha iyi bir milli takım var. Gençler iyi geliyor. Burak abileri de bıraktı. Artık önleri daha da açıldı diyorum. Çünkü mesela dün Burak Yılmaz yerine bir Enes Ünal çok farklı olabilirdi. Girdikten sonra da çok iyiydi yani oğlan. Bence bir şeyler değişecek.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Barış.
Barış Bey, milli maçı izlediniz mi?
İzledim.
Düşünceleriniz neler?
Beklediğim gibi geçti yani. Zaten ben kaybedeceğimizi düşünüyordum. Nitekim de kaybettik.
Uğurcan'ın kurtarışlarıyla alakalı çok yorum yapıldı. Bunları nasıl yorumlarsınız?
Ya kaleci. Kurtardığı zaman iyi, kurtaramadığı zaman kötü. Ama ikinci golde biraz hatası vardı.
Federasyona ve hocaya inanıyor musunuz?
Yani sadece ben değil, Türkiye'nin bir %70 falan bence inanmıyor. Yani bu kadar sık değişen bir sistemin zaten oturması mümkün değil. Yani böyle.
Bu penaltılarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Penaltı da biraz şans işi, kaleci gibi. Yani Burak attı, kaçırdı ama hani Burak yerine başka bir vurup kaçırsaydı keşke Burak vursaydı diyecektik yani böyle. Türkiye, klasik Türkiye gerçekleri yani bunlar.
Teşekkür ederiz.